2, 1, başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum ama annem var yanında. Çünkü Emir gitti Ankara'ya. Onun için de annem oynuyor. Şu an akşam oluyor. Zaten akşam olmak üzere anne.
Anneciğim beni aşağı indirir misin? Ben niye havadayım?
Tamam. Onun için şöyle yapman lazım. Kırmızıya bas ve iki kere yeşile bas.
Tamam. Tamam. Tamam.
Zaten indin anne. Ben de bir yatak alsam mı ya?
Sen neredesin? Göremiyorum ki seni.
Sen de başka bir yere bir şeyler yapman lazım. Anne onu ben yapmıştım.
Hı.
Çok güzel olmuş değil mi?
Evet.
Anne akşam olmak üzere. Ben turuncuya takardım. Anne sen de envantere götürüp geleyim mi? Şimdi envantere geliyorsun şuraya. Sonra buradan yataklar kısmına geliyorsun. Sonra buradan istediğin renk yatağı ayırabiliyorsun.
Beyaz yatak istiyorum ben.
Hadi şimdi o altılı olan beyaz yatağa geç. Hayır onlar değil.
Alttaki. Hı.
Hayır onlar değil anne, o değil. Bak onu oraya koyacaksın ya.
Hı.
Yukarı çık koyacağız. Yukarı çıktığımızda şuna basacaksın.
Hangisini?
Bu. Şu en baştakine basacaksın.
Burada hangi tuşa bastın?
Burada mı?
Hı hı.
Burada mı?
Hı hı.
Yeşile basacaksın.
Hı.
Hayır. Sonra da kırmızı çıkarsın. Allah akşam olmuş be. Bir yatağa koyan da. Anne hayır oraya değil. Kırmızı. Sonra ben sana şöyle yüzünü şöyle bir döndürdüm.
Şu kenara bir yatak koy.
Koydum anne ve uyuyorum.
Hı.
Uyuyorsun.
Tamam, ben öyle kalayım orada. Birkaç gün orada uyuyabilir miyim ben? Hı?
Senin uyuman için ben de uyumam lazım. Bak anne bir tık da uyanacağız. Tık. <laughs> Selam. Anne senin olduğun yerde gün doğuyor.
Ben güneşin doğuşunu seyrediyorum. Romantik romantik.
Hoppata. Hoppata. Tam tam.
Bir de üstümü çıkardım. Dün deri set giymiştim çünkü madendeydim. Onun için deri set giymiştim. Az önce ben buradaydım. Hop. Endi gözü almam lazım. Endi gözü, endi gözü. Endi gözü işte burada. Hoppada. Hop. Geldim. Burada zombi bir tane zombi olmuş. Hoppada. Ben dün buraya gelmiştim. Vallahi kabağı var. Şöyle kıvar kıvar kıvar. Çok güzel. Şu kadar. Hoppala hoppala.
Ender gözü ne işe yarıyor Kaan?
Ender gözü mü?
Hı.
Enderman gözü atıyorsun şöyle ışınlanıyor. Böyle atıyorum işte.
Hmm. İlginç.
Babam. Lan? Şu ne?
Kirpi.
Oyunda kirpi yok ki.
Bu kitaplar ne işe yarıyor?
Lan?
Lan beslesene onu.
Kitaplar ne işe yarıyor?
O kitaplar onlar mı?
Hı?
Onlar senin bak açıyorsun. Burada sana sadece şu lazım onun için. Sonra da böyle bir şey koyacağım.
Büyü masası diyor Kaan. Büyü yapıyorsun ondan. Büyü kitabıymış.
Orada büyü yapıyorsun. Büyü masasında büyü yapıyorsun.
Hı?
Kapatıyorum videoyu.
Baba ikinci kısmını da çekeceğim, tamam mı?